Evet efendim, öncelikle herkese tekrardan selamlar, selamlar ve tekrardan selamlar. Yanlış değilsem beşinci bölümdeyiz. Ee, artık zaman algım biraz çöp oldu. Ee, bugün üçü olması lazım ayın, evet üçü ve e, Cuma günündeyiz. Ee, <laughs> anlık olarak yine söyleyecek hiçbir şeyim yok ama ufak bir planlama yaptım bu sefer. Mesela şu anda tabletten önümde e, bir tane şey açtım. E, stopwatch dediğimiz bu kronometre açtım. E, doğru söylediğimden de yine emin değilim. Oo, yandık, neyse. E, stopwatch açtım işte ve e, bundan böyle dakikayı bir yandan oradan bakacağım. Çünkü dediğim gibi konuşmaya başlarsam susmam ve bu bölümün biraz daha ekstra e, uzun olmasını planladım. Ya planlamadım aslında. Bir tık öyle gelişti ve evet, biraz daha farklı bir giyin e, giyin <laughs> başka bir kıyafette başka bir şekilde karşınızdayım. E, ama her şeyden önce ve ben uzun uzun konuşmaya başlamadan önce nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir çikolatalı sütlerim. Umarım her şey bugün de istediğiniz gibi olmuştur. Umarım hayat koşturmacasına size böyle bir on beş yirmi dakika bir ara vermeyi başarabilirim bu videoyla diyelim. Ben biraz hastayım. Yani daha doğrusu üşüttüm büyük ihtimalle. Burnum falan arada akıyor. O yüzden dur ben falan yapabilirim. Ee, <laughs> önemli bir şeyim yok. Ee, daha serum yeme aşamasına gelmedim. Ee, yarın İstanbul'a dönüyorum. O yüzden <laughs> bu akşam aslında bu videoyu çekip editleyip size, sizlere yolladıktan sonra gideceğim. Bir valiz falan hazırlamam lazım. Ee, o bir yana zaten e, bu arada eğer hala takip etmiyorsanız aklıma gelmişken bir tane daha Reels paylaştım. Instagram'ı da aşağı yazıyorum. Gidip bakabilirsiniz. Aşağıya dediğimde açıklamada. Gidip bakabilirsiniz. Bu sefer e, YouTube'la bağlantısı olmayan sadece Reels potansiyelindeki bir Reels paylaştım. İsterseniz YouTube Shorts'a da yüklerim ama çok gerekli mi? Ne? Muallakta diyelim. Evet, şimdi bugün genel olarak bu e, konuşma partından sonra anlatacağım şeylere geleyim. Yani videonun ilerleyen dakikalarında sizlerle kitap hakkında konuşacağım. Kesin olarak. E, bitti. <laughs> E, oyun şeyi hakkında konuşacağım ve böyle ufak duyurumsu bir şey yapacağım. Yani bilgilendirme yapacağım aslına bakarsanız. E, evet, ben <laughs> yavaş yavaş başlıyorum o zaman. E, evet, şimdi buralarda yeniyseniz ve beni tanımıyorsanız da, yani eğer beşinci videomuz bugün ve şimdi niye beşinci dedim? otuz gün otuz vlog serisi, otuz vlog değil video. Oo, ben her seferinde buna vlog diyorum ama çok komik bir şekilde. Neyse. otuz gün otuz video serisi, yani ben otuz gün boyunca böyle ufak tefek aksaklıklar olabiliyor. Dehşet hasta olabiliyorum ama <laughs> şu an sadece bir gün atladım. Onun için de özür dilerim. Yani ikinci gün aslında üçüncü gün olacaktı ama bu bence görmezden gelebileceğimiz minik bir detay, minik bir ayrıntı. Ee, onu saymazsak <laughs> her gün yine benzer saatlerde on yedi buçuk, on sekiz, on sekiz buçuk arasında üç tane, üç tane saatten birini seçip videoyu atıyorum. Yine bu videoyu gördüğünüzde bu saatlerden birini atmış bulunacağım büyük ihtimalle.
Ee, <laughs> bu şeyde, serüvende o yüzden eğer yanımda olmak istiyorsanız, beni desteklemek istiyorsanız ya da genel olarak içeriklerimi beğeniyorsanız like, abone, yorum. Bak bunlar gerçekten benim için önemli. Hani like atmak hepimize çok zor geliyor biliyorum. Yani hani videoyu çıkaracağım, hani beğeneceğim falan. Ama hani like atıp atmamanız aslında benim açımdan o kadar şey değil. Sadece YouTube algoritmasına bu içeriği sevdiğinizi söylemiş oluyorsunuz. O da sizin gibi insanların önüne çıkarıyor videoyu. Bu açıdan önemli. Onun dışında da şey olarak güzel. Yani abone olup hani bu içeriği sevdiğinizi göstermeniz benim için değerli. Şu anda güncel olarak eğer <laughs> ben videoyu editleyip yollayana kadar bir daha abone olmazsa yüz yirmi aboneyim. Bunu söyledim diye şimdi birisi çıkacak ve yüz on dokuza düşeceğim. Çok eminim çünkü hep böyle oluyor. Ben ne zaman abone sayısını söylediğim bir tane video çeksem <sighs> videoyu editleyip yollamadan ya düşüyorum ya da artıyorum. Arası asla olmuyor. Umarım artarım. Umarım. Ama yüz yirmi güzel bir sayı. Severiz. <laughs> yüz yirmi bir olursa ama hani simetrik duruyor, bence daha hoş. Bir consider edebilirsiniz. <laughs> Sevgili izleyen, evet siz. Neyse, bu yolculukta o yüzden destek olan, izleyen, yorum atan, like atan herkese çok ama çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Benim için çok değerli bu yaptığınız. Zaten yorumlarınıza da elimden geldiğince e, uyumuyorsam eğer <laughs> e, o saatler arasında hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten etkileşim hani bu mevzuda benim için önemli. Yani ben bunu önemli buluyorum. Bu yüzden de sizlerle etkileşim halinde olmak, işte bir muhabbet içerisinde olmak benim hoşuma gidiyor şahsen. Neyse. Bir tık buradan devam edersem bu video sadece benim sizlere olan teşekkürüm. <laughs> Olan teşekkürümü ilettiğim bir video olacak. Bugün Türkçem ekstra kötü. Shit. Um, <laughs> o yüzden sizi çok fazla tutmayayım ben. Teşekkürümü videonun sonunda da yapacağım. Eğer e, daha fazla teşekkür görmek istiyorsanız da ben deli gibi teşekkür eden bir insanım. Çünkü bilmiyorum ama bana çok şey geliyor. Hani sonuç olarak bunu yapmak zorunda değilsiniz. Burada oturup beni dinlemek zorunda değilsiniz. Ama demek ki yaptığım bir şeyden hoşnutsunuz ya da merak ediyorsunuz. Hani bu kız bu sefer ne söyleyecek diye. O yüzden izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu gerçekten çok anlamlı. Şimdi e, ana konularıma geçiyorum ama bir su içeceğim. Kenarıya bu sefer suyumu da aldım çünkü abi dilim damağım kuruyor. Bir de çok arka, arka, ardı arkası kesilmeden konuştuğum için biraz sıkıntı oluyor. O yüzden su molası. Bu arada sen izleyen. Ne yapıyorsun bilmiyorum. Neredesin bilmiyorum. Gidip suyunu içiyorsun. Su önemli. Susuzluktan dehydration olup gitmenizi istemiyorum. O yüzden iç suyunu, tamam mı? Videonun sonuna doğru da hatırlatacağım. Çünkü ben kendimde unutuyorum. O yüzden ben hatırlayınca sizin de hatırlamanız. Yeah, anladın sen. Neyse, şöyle yaptığım şeylerden başlayayım öncelikle. Kitap konusunda geçen gün planlamayı yaptığımı söylemiştim. Planlamanın üzerine ekstra bir şeyler daha yazmışım. Yazdıklarımı çok göstermeyeceğim. Ee, sadece şunu söylemek istiyorum. Oturdum bir araştırma yaptım. Zaten roman yaklaşık kırk bin kelimeli şeyler. kırk bin ve sonrasına deniyor.
Ben bir roman yazıyorum yani şu anda, benim en azından planlamam dahilinde öyle söyleyeyim. Ee, şu anda ekstra dün yaptığım planlamadan şöyle bir gözden geçirdim. Ve hani dot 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 şeklinde hani olayları yazmıştım. Ben daha episode birin birinci dotunu yeni tamamladım. Ee, ikincisini de ortaladık diyelim. Bu şu anda bana bin kelimeye bir, bir buçuk, bin beş yüz kelimeye mal olmuş. Ee, gittim bir baktım hızlısına. Abi bin beş yüz kelime, hani bu böyle giderse kaç kelime olacak? İşte matematiğim çok kötü, o yüzden e, hesap makinesiyle daha sonra hesaplayıp şuraya bir yere yazacağım. Ben dilciyim. Sayısalcı işlerini benden beklemeyin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Yani çok var. Saymayayım. Yani otuz olsa zaten otuz çarpı binden, bin desen zaten otuz bin kelime yapıyor ki devamı da var. Hani o yüzden e, bol kelimeli bir şeyimiz olacak. O yüzden bu hikaye buna buna ya devam eden süreçte buna hikaye demeyeceğim, roman diyeceğim. Çünkü zaten bir roman olarak planlanmıştı ama hani yine böyle planlayıp her şeyi gözümün önüne koyduğum zaman doğruluğunu kendim de görmüş oldum. Birinci episodu bitirmeme çok kalmadı ama olayları bir oturtmam lazım. Çünkü daha önceden e, lise çağındayken yaptığım taslak kısmı biraz böyle eksikli. Hani çok iyi anlatamadığım olaylar var ve bu biraz benim canımı sıkıyordu. O yüzden onları düzelteceğim. Baştan yazacağım. Yani tahminimce birinci bölümümüz bütün o dört dotla beraber bir üç bin dört bin arası bir kelime sayısına sahip olacak. Ama bilmiyorum, yaklaşık zaten bu otuz günlük süreçte emin olun ikinci bölüm, yani ikinci episodu da bitirmeyi planlıyorum. Normalde otuz gün otuz video serisi de yapmayacaktım. Bunun yerine otuz gün içerisinde bu kitabı bitirmeye çalışacaktım ama abi hani taslakları hazır, kitabın genel gidişatı hazır. Bir de roman abi çok bilmiyorum emek isteyen bir şey. Dikkatini, odağını oraya vermen gerekiyor. O yüzden hani hmm, çok kararsızdım ve yapmadım. Ama daha sonra ekstradan yazmayı düşündüğüm hikayelerim, hikaye kitaplarım falan var. Ee, ilgisini çeken olursa ya da ilginizi çekeceğini düşünüyorsanız böyle anlattığım ufak ufak hani temelden toplayıp birleştirdiğimiz bu yapı taşlarını falan görmek isterseniz seve seve videosunu çekerim. Çünkü yazarken oturup taslak atarken size bir yandan da bunları anlatmak o kadar zor olmaz diye düşünüyorum. Evet, kitaplı olan kısım bu kadardı. Yani sadece bunu söylemek istedim. Bundan böyle artık hikaye değil, roman kendisi. Roman formatında tamamlanacak. Bu yıl içerisinde tamamlamayı çok istiyorum. Çünkü zaten anlattım mı burada hatırlamıyorum. Emin olun B on ikim şu anda çok yetersiz. Ne, her ne kadar B on iki hapına dönüşecek de olsam arada bende de e, giden gelen memoriler var. Şöyle, e, zamanda Rahibe'ye çok söylemiştim. Ta böyle lise iki üçten beri Rahibe bu şeyin çıkmasını, ya en azından olayın tamamen bitmesini, kitabın çıkmasını bile değil, olayın bitmesini ve hani sonunu okumak istiyordu. Biz bunu çok konuşuyorduk. Derslerde yazıyordum falan filan.
E, derslerde bu kadar yazarak emek göstererek e, ana hattı ve yaklaşık üç episodunu yazmıştım. Şu anda benim planlamamda yaklaşık sekiz episod olacak. Yani bu ne denir ya? Episod da değil. Bunun Türkçesi ne abi? Bölüm değil yani bildiğim kadarıyla. Ama biz bölüm diyelim. Ki hiçbiriniz bozacağını düşünmüyorum bu minik ayrıntının. O yüzden işte sekiz bölüm olacak. Hani üçte biri, üçte... Evet, üçte biri tamamlanacak şekilde ayarlamak istiyorum. Tamam, kamera neyse aynı yerinde kalsın. Ee, <laughs> telefonu açıyorum. Ben de zaten gerçekten ne zaman video çeksem o zaman aranıyorum. Komedi gibi. Ee, evet, telefonu hallettim. Konuştum ve geldim. Dediğim gibi ya ben ne zaman bir video çekecek olsam çok beni çok seven bireyler durmadan böyle ya arıyor ya mesaj atıyor. Yani zamanlaman mükemmel. Şu anda bu videoyu izlemeyeceğini de biliyorum. Çünkü günlük olarak bu videoları izlemiyorsun. Ama bunu izlediğin zaman bak ciddiyim çok komik. Fark edeceksin. Bu seriyi bir baştan izle. Hani yaklaşık on videodan dokuzunda sen bir şekilde arıyorsun ben tam kayıt alırken ve bu da bayağı komik yapıyor. Kitabı, kitaptan bahsediyordum. Kitaptan sonra abi e, oyun planlamasına tekrardan dönüyorum bir yandan. Çünkü artık okula döneceğim ve hani bu kodlamayı yapan arkadaşla oturup bu meseleleri derin <laughs> derin derin konuşacak zamanım olacak. E, en sonki buluşmamızda size bundan bahsettim mi bilmiyorum ama çizilecek yerleri konuşmuştuk. Şey düşünüyoruz en son şimdi. Mesela kamera açısı bir yerde ya. İşte burada pişirmeler yapılsın. Kaydıralım. İşte hani senin önüne gelsin oradaki tezgah. Anladın işte ya burada kesme olsun, burada pişirme olsun, burada malzemelerin olsun. İşte kaydıra kaydıra tamamla ve en son servis et tarzında bir şey yapmayı düşünüyoruz. Bu yüzden benim e, countertop dediğimiz bu tezgah üstlerini çizmem lazım en son. Bunu konuşalı çok oldu ve ben bunların hiçbiriyle uğraşmadım. Özür diliyorum buradan kendisine. Yapacağım kanka. Yapacağım biliyorsun. İzleyecek mi lan acaba videoyu? Neyse yapacağım kanka. Yapacağım. <laughs> Ee, ekstradan e, sebze kasaları, meyve kasaları ve etler için bir tane de dondurucu çizmem gerekiyor. Bunu iki set şeklinde hani işte kasa böyle bir de kasa önümüze doğru gelmiş. Hani içinden malzeme seçiyoruz şeklinde olabilir. Ya da işte dolap kapalı freezer, freezer açık etler görünüyor şeklinde iki tane asset şeklinde yapılabilir, yapabiliriz. Bunu konuştuk en son. Bugün ben akşam yine İstanbul'a gitmeden önce bir storyboard, bir lore kind olarak ekstradan onları yazacağım. Bu arada parmağımın ucu uçtu. Çok ilginç. <laughs> Böyle saçma sapan ne kadar şey varsa hepsi de benim başıma geliyor. Bunlarla uğraşacağım genel olarak. Bugün on beş yirmi dakika arası olsun dedim video ama hiç on beş yirmi dakika olacak vibe'ı da vermedi.
İlginç. Neyse. Bu arada eğer bilginiz yoksa duyuru kısmına geçeyim kısaca. Çünkü orada çok konuşacağım eminim niyeyse. Abi bilmiyorsanız kanalın hakkımda bölümünde olması lazım. Twitter linki var. X daha doğrusu. Ama Twitter'da bir şey paylaşmıyorum. Sadece hani hesap alayım, benim hesabım ya hani. Başkası benim adıma daha sonra bir şey paylaşmasın diye kendi hesabım var. Pinterest'te var. Instagram'da var. İşte bir de YouTube var. Reddit'te kullanıyorum ama hani Reddit'te kendi platformumuz yok. Şimdi burada bir tık düşüncenizi almak istediğim için başlıyorum bu şekilde. Şimdi Pinterest'te açtım zaten. Sadece çizimlerim için kullanıyorum Pinterest'i, gösterebilirim. Bakayım şöyle. Hı. Bak bu şekilde. Başka yüklemedim zaten. Şöyle bir çizimlerimi paylaştım ya. Ee, buraya belli aralıklarla çizimlerimi yüklüyorum. Yani olur hani dersiniz ki ben e, bu Kanehara'nın, Nehir'in nasıl çizimler yaptığını görmek istiyorum, merak ediyorum. Ara sıra böyle girip bakabilirsiniz. Linki var hakkında kısımda ama açıklamaya da koyarım bundan böyle herhalde. Ekstradan şunu soracağım. Abi Twitter ya da Reddit'te konuşmaya gerek var mı? Yani isterseniz Instagram'dan yazabiliyorsunuz. Hani bilmiyorum. Video konuları için belki bir, bir tık sonra böyle ne bileyim bir beş yüz kişi olduğumuzda aktif kişi sayısı önemli çünkü benim gözümde. Hani aktif şu anda bir on kişi var yok. Videoları kesinlikle girdiğini gördüm ve hani bir etkileşimde bulunan birey olarak. Abi onlar dışında hani bir etkileşimde olan insan sayısı belli bir sayı geçerse, atıyorum bir elli olursa, bir altmış olursa hani video fikri exchange diyebiliriz ya da atıyorum soru cevap tarzı bir şeylere de gidebiliriz. Ama bunun için daha çok erken olduğunu düşündüğüm için Reddit e, şeyi açmadım. Sadece Reddit'te kendi hesabım var. Ortak bir paylaşımlar yapabileceğimiz bir e, r slash Reddit şeyi açmadım. Böyle mi söyleniyordu şeyi? <laughs> Kısa yol. Neyse bilmiyorum. Ee, onun dışında efendim sanırım bir şöyle bakınıyorum yine. Anlatacağım başka bir şey de yok. Yani e, tekrardan şeyi geçmiş olayım. Eğer Instagram'da bu arada orada da aslında e, sayfa bölümü vardı bilmiyorum. Bunlar daha sonraki düşünecek şeyler. Şu anda ön planda değil. Sadece aklımda olan fikirleri paylaşıyorum. Eğer hala takip etmiyorsanız ve Reels'i izlemediyseniz Instagram'a girip bakabilirsiniz. Çünkü şu saatte çoktan paylaşıldı. <laughs> Yani siz bu videoyu izliyorsanız o eminim onun çoktan paylaşıldı. Gidip bakabilirsiniz. Bu benim için çok iyi bir Evet, bu benim için çok iyi bir motivasyon olur. Hani insanlar en azından izliyor. Ben bunu çekmeye devam edeyim mantığı olur. Şeklinde efendim. Neyse. on beş dakika oldu sanırım. Kapanışa geçeyim. <laughs> Bugün, yarın da çok çekemeyeceğim. O yüzden bugün elimden gelince uzatmak istedim ama ya uzatmak istedim değil de uzun bir şeyler yapmak, elinize farklı bir şeyler geçirmek istedim ama bugün biraz daha planlarımdan bahsettiğim bir gün oldu. Yarın biraz daha simultane gelişen şeyler olacak ve pazar hakkında en ufak fikrim yok. Ama tripodu sanırım yanıma alacağım. Bir önceki gün almayacağımı söylemiştim. Şu an çok kararsızım. Alacağım sanırım. Akşam valizi toparlarken bunu yine düşüneceğim. Neyse.
Şu anda buraya kadar izleyen herkese çok ama çok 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 teşekkür ediyorum. Desteğiniz, işte e, yanımda oluşunuz ve yorumlarınız için. <laughs> Beynim bir ara cümleyi toplamadı, evet. Çaktırmayın. Bunun gibi videolar otuz gün boyunca gelecek. Sonra constantly bir şekilde videoları bu şekilde belki ara sıra yaparım. Hani otuz gün serileri şeklinde. Belki. Bak, sadece bir fikir. Sadece bir fikir. Aklınızda bulunsun. Ee, onun dışında da e, eğer hala fark etmeyeniniz varsa artık playlist bölümünde günlük olarak bütün günleri bir, iki, üç, dört diye sıralamalı koyacağım. Yani gidip oradan da izleyebilirsiniz. Hani kanalda daha sonra araya video atarım, bir şey olur. Sırası karışır falan. Günlük vlog ve kafamdaki karmaşa içinde birkaç bölüm biriktikten sonra yine playlist yapacağım. Gidip oradan izleyebilirsiniz. Sırayla episodları ya da istediğiniz bölümleri seçip çıkarabilirsiniz orada. Neyse, bugünlük benden bu kadardı. Tekrardan buraya kadar izleyen herkese çok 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 ama çok teşekkür ediyorum. Umarım e, <laughs> kafanızı dağıtmakta başarılı olmuşumdur. E, evet. yirmi dört yirmi sekiz saat içerisinde tekrardan görüşürüz diyelim o zaman. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Dikkat edin kendinize efendim. <laughs> Hoşçakalın. Bay bay. Bap.